Eskiden cidden böyle işte gezdiğim videoları izlemiştim. Ben bu tarz video demek karar verdim. Yani geziyordum, çekiyordum. Ben bunu tekrar yapacağım. İşte bugün Ekrem'le buluşacağız. Okula falan gidiyoruz zaten. Ben bir şey gelecek onu duydun mu? Oğlum ne oluyor lan? Bir sıçtı. Altına sıçtı korktum. Oha büyük sinek. Ama çekiyordum böyle 2017 yılında falan. Güzel şeyler olurdu böyle. Mesela ben açıp hani kendim de izliyordum. Ona bir şeyler çektim yani en azından bir gün evde oturduğumda çekeyim zaman geçeceğim orada. Baksanıza. Bu. Ne kadar canlı Türkiye'de izler. Bu. Yaklaşık 15 dakikada bekliyorum. Umarım çok kızmaz. Ne yapayım oğlum? Kızlar deyince hiç rahat bırakmıyor onda. Hangi kızlar geldi. Ya kızlar gidin işte. <laughs> Ama <laughs> Namık Kemal. Türkler görüşmedim. Evde okulda gördü çocuğu. Buluşamadık. Az buluşuyoruz. Covid var diye. Demek iyi yapıyoruz. Ve saat 2. İzledim var ya. Yok bak ne bekliyor. Kırmızı çıktı. Çünkü ne görüşürüz. O da kırmızı da olsun. Şu an ne söylediğimi. Vay vay vay. Vay vay vay.
Gel gidelim.
Bilmiyorum.
Bu tarafa gidelim. Borular morular var burada.
Boru. O borusuna girsin.
Kolay gelsin abi.
Hadi yemeğini ye. Hadi. Aslanım bu beklemiyor. Ettin o. Şurada ben lak diye bastım çimenlere. Şak. Ah. Şimdi okula gideceğiz. Kavga yapıyoruz. Kimin şeyini aktaracaklar? Bu da Scorpio. Ah, Ekrem'e aktaracağım ben. Olsun. Onu Ekrem'e yazsınlar. Okula doğru gidiyoruz. Hocadan korkuyoruz. Umarım hoca bizi pusu kurmamıştır. İnşallah hocayı görmeyiz. Amin.
Keskin nişancı yerleştirmiş direkt.
Ha, buraya tak diye öleceğiz sonra. Manzaraya bakın ya. Manzara büyük bence. Yemek götürdüm. Kimse olmaz. Yemin ederim kimse olmayacak. Şu manzarasına bakar mısınız ya? Cidden sırf manzara için çekilir ama. Ben Kuyukuva'da ben buralardan almıştım. Böyle bakın değişik bir videoları seviyorum böyle. Kısa ama eğlenceli. Manzara servisi. Kıpkırmızı oldu lan. Çok iyi değil mi ya? O kedi korktu önce. Kaç gün 60 gün sonra falan okula gittim. Nasıl duyguydu? Tuhaf duyguydu. Özlemişim ya. Oğlum okul kazandım. Okula gidemiyorum anlamaz okul kazanamadıysam. Ekrem gelmeydi. Güzel işi çıktı. 4'te okul kapanıyormuş. 4'ten sonra götüremeyiz. Bu çocuğun o bir çıkmıyor. Dedi birinin işim var dedi. Biz onu buluştuk geçtik falan. İşte tam insan bir sıkıntı oldu. Ben bağımı imzalattım dükkanda hemen. Bir insan bebek uyuyordur. Hallettik orada.
Böyle dükkanımız Instagram'ı akın ben kadar belli unutmayın lan. Şuraya. Ne güzel ne güzel. Şurada koyun çizdi, hala korkuyorum. Tam bir çok güzel merdiven değil mi? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Arkadaşım buradan düşmüştü böyle. Bir koydu. Bisiklet buradan düşmedi de bakın. Ne yaptı işte? Bu çok kızı kırıyor. Bunu ne gidiyorsun? Evet bakın. Şuralarda. Bir gitti. Şuralarda denizi bir şaştı. Şok diye bir düştü. Vay her yakın gözüne bir kan geldi çocuğun. Ablam çağır, ablam çağır. Salak. O yolsa nasıl bir yiyecek? Ne yapıyorsun? Ay sinir gücüm. Usta bisikletçi başa bak. Daha kişiye bir sürmemiş. Şeye bak. Ablası yemiş. Bir de ablası annem şey diyordu. Ben Atakan'ı öldürürüm. Bir ses sürmüyor. Ben ölürsem ben ölürüm. Milli Eğitim Bakanlığı olmuş. Ama virüs varken hala belki vermiyor diyorsa okula gitmek için bir şeyler yaptırıyor adam biliyorsun valla.
Bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne kısa dersi zaten benim bu seride videoda genelde kısa oluyor ve biraz daha hızlı bitiyor. Çünkü hemen 10 dakika falan yapmıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Video görüşmek üzere. Bay bay.